Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bugün aslında biliyorsunuz önemli bir gün arkadaşlar. Bitcoin'i, altını, Nasdaq'ı, emtia ürünlerini etkileyebilecek çok ama çok önemli bir faiz kararı gelecek. Birazdan onu da yorumlayacağız. Kader anı, kırılma anı ne derseniz artık onlar gelebilir aslında. Peki teknik olarak ne durumdayız, hemen onu anlatmaya çalışacağım aslında. Burada arkadaşlar bir günlükte tek bir olumlu indikatörümüz var. O da SMA Ribbon'ı. Yani diğerlerinin hepsini zaten negatife çevirdik. Bir arkadaş yazmış yorum. Hocam neden sadece bunu inceledik? Zaten biz bunları biliyoruz ki EMA Ribbon'ı zaten konuştuk. Altına attığını zaten konuştuk. Yani burada baktığımız zaman Ichimoku'nun zaten sat verdiğini biliyoruz. Yine burada arkadaşlar Insurance Stop maalesef sata döndü. MA50'nin altında kaldık. Yani birçok negatif unsur zaten var. Bunların hepsinin bilincindeyiz. Ki zaten bu mor banda geldiğinde direnç rolü üstlenebileceğini, buradan short açtığımızı zaten Twitter üzerinden paylaşmıştım. Bu yüzden burada arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Yani şu an son desteğimiz var ve bu destek kırılırsa artık biz diyeceğiz ki bir yeni dip arayışı olabilir. Ve zaten bakın bu desteğin ne kadar efektif çalıştığını da burada görebiliyoruz. Yani buraya temas aldık arkadaşlar. Az bir yükseliş yapmadık yani. Buradan baktığımız zaman %7,5'luk bir yükseliş demek gayet güzel bir yükseliş demek. Yani güzel de bir kaldıraç kullandıysanız zaten burada güzel bir kar oranı elde edildi. Yani güzel de bir tepki geldi. Yani desteğimiz sağlam bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu yeşil banda biz baktığımız zaman korona döneminde bizlere direkt olarak en dibi vermişti. Yani şu an korona döneminden daha kötü bir yerde miyiz? Aslında bunu düşünüyorum arkadaşlar. Hayır aslında. Yani korona döneminin verdiği piyasalara etki çok daha kötüydü. Ama şu an yeniden burayı destek olarak edinmeye çalışıyoruz ve üstünde kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Üstünde kaldığımız sürece de mentalitemiz şu olacaktı. Şu an için yeni dipleri konuşmayacağız. Yani tabii ki aslında 18.000 kırılırsa mentalitemiz belli arkadaşlar. 11-17 aralığında yeni bir dip ulaşabileceğinden bahsedecektik. Yeni MVR ve Z-Score'a bakacaktık. Yani bunun hangi seviyeye geleceğini daha net tespit etmeye çalışacaktık. Fakat şu an için erken arkadaşlar. Direnç kırılmadan direncin kırılmasıyla oluşabilecek sorunları konuşmak mantıksız. Destek kırılmadan desteğin kırılmasıyla oluşabilecek sonuçları konuşmak mantıksızdır bana göre. Yani anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Bu yüzden kırılmasını bekleyeceğiz. Kırılmadığı sürece yine pozisyon alınabilir mi? Alınabilir yaklaştığı zaman. Çünkü küçük bir stop oranı var ve kar oranı güzel arkadaşlar. Bu şekilde risk ödül oranını güzel bir şekilde yakalarsak yine güzel bir pozisyon alınabilir. Çünkü dediğim gibi önemli bir destek. Bunun altına Bitcoin tarihi boyunca hiç atmamış. Yani atarsa bir ilk olacak arkadaşlar ve buranın altında kapanış dediğim gibi Bitcoin'de yeni dip arayışlarının sinyalcisi olacaktır. Peki bir de arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum.
Bir aylık grafiğe baktığımız zaman aslında Kingdicator açısından şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ayı sezonlarında direkt olarak Kingdicator'ın arkadaşlar bu lokasyonuna doğru, yani şu üst bandına doğru bir kez geliyor ve oradan yukarıya doğru sekiyoruz. Üst bandına doğru geliyor, yukarıya doğru sekiyoruz ve bu ayı sezonunda henüz üst bandına dokunmadık. Ve bunun da şu an geldiği seviyeler 16.600 seviyeleri olduğunu söyleyebilirim. Yani bir sonraki desteğimiz de burası olabilir ve buranın altında da henüz bir kapanış yapmıyoruz. Yani önemli olan bir faktör ve buradaki mor bandın geldiği yerde 11.000 dolar. Yani aslında dip lokasyonumuz bu aralıkta olabilir. Fakat şu an için dediğim gibi bunun gelme olasılığı şu an belki olmayabilir. 2023'te gelebilir. Biz 18.000'in kırılışını bekleyeceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Bu da bize bir ön fikir verebilir. Dediğim gibi Bitcoin aylık bazda baktığımız zaman diplerini bu indikatörün üst bandına temas ederek yapıyor arkadaşlar. Yani önce bundan çok uzaklaşıyor, ardından tekrar geliyor. Çok uzaklaşıyor, tekrar geliyor. Yani burada da şu an geleceği seviye 16.600 seviyeleri olabilir. Mor bandın geldiği seviye ise 11.000 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Bu grafiğimizde de arkadaşlar MACD bazında bakın momentumumuzu kaybettiğimizi görebiliyoruz. Ve Bitcoin'de baktığımız zaman arkadaşlar haftalıkta MACD satları maalesef güzel çalışıyor. Yani burada görebilirsiniz, bakın MACD sata geçiyor ve geçtikten sonra bir sert düşüş yaşıyoruz. MACD sata geçiyor, biraz oyalanıyoruz. Ardından sert bir düşüş yaşıyoruz. Yine MACD şurada sat veriyor arkadaşlar şu barla birlikte ve ardından sert bir düşüş yaşıyoruz. Ve bu düşüşlerin dalgasına baktığımız zaman tam ortasında, yani burada arkadaşlar şuradaki en hacimli mumda 56 gün sonra en dip civarları bulunuyor. Yani şu bandı bulabiliyoruz ve oradan sekmeye başlıyoruz. Bakın hareket momentumunu kaybediyor, ardından yeşile doğru dönüyoruz. Şuradaki harekete baktığımız zaman arkadaşlar yine burada tam olarak 56-63 gün, yani 7-8 hafta sonra burada da arkadaşlar en dibi buluyoruz. Bakın 33.000'den 48.000'e doğru dönüş yapıyoruz. Bakalım burada da sat yakarsa yine aynı şey olacak mı? Bunu da dikkatle takip edeceğiz. Mesela burada da arkadaşlar görebiliyorsunuz 17.000'den 24.000'e doğru bir hareket olmuş. Ve yine bunu da aslında baktığımız zaman 63 günde tamamlıyoruz. Yani hemen hemen dip bulunma süreçleri kırmızı yaktıktan sonra 56-63 gün, yani 2 ay civarında olabiliyor arkadaşlar. Bunu da dikkatle takip edeceğiz. Fakat burada olumlu olan tablo şudur. Burada güzel bir pozitif uyumsuzluk var ve bu pozitif uyumsuzluğun kırılması 2023 Şubatları gösteriyor. Bakalım bunu dikkatle takip edeceğiz. 2023 Şubat'ta bu pozitif uyumsuzlukla birlikte Bitcoin'de atakları görebilecek miyiz? Hep birlikte takip edeceğiz. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar burada da yine bir kanal yapımız aktifti ve bu kanal yapısının hedefine zaten tam olarak burada noktasal geldik. Ve bakalım arkadaşlar bu kanal yapısının hedefinin de altına atacak mıyız? Yani 18.000 dolar burada da önemli olarak görünüyor.
Dediğim gibi burada da arkadaşlar pozitif uyumsuzluğu yakalamıştık. Fakat 3. pozitif uyumsuzluk için daha henüz bir onay alamadığımızı maalesef söylemek istiyorum. Ardından burada baktığımız zaman arkadaşlar gelen hareketler ne durumda diye bir bakalım. Mesela hacim durumuna baktığımız zaman aslında şu an piyasalar bekliyor arkadaşlar. Fakat akşama doğru çok daha büyük hacimler, çok daha büyük volatiliteler görmemiz mümkün olacaktır. Ardından burada baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz. MACD tarafında dediğim gibi momentum maalesef düşüyor. DXY ataklarına devam ediyor arkadaşlar. Burada görebilirsiniz tam olarak bu beyazdan zaten noktasal tepki almıştık. Yine burada tepkiyi aldık ve yukarıya doğru atak yapmaya çalışıyoruz DXY tarafında. Bu da maalesef daha henüz desteğini kırmadı ve hareketlerine maalesef devam ediyor. Ardından burada baktığımız zaman ise Bitcoin'de günlük bazda direkt olarak momentumun dönmesini istiyorsak 22.500'ün kırılması gerektiğini bizlere söylüyor ve maalesef dıştan gelen trend de oradan geçiyor arkadaşlar. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Aslında 188 milyon dolar long içeriye alınmıştı. Yine 75 milyon dolar ve şu an yine longların içeriye alındığını görebiliyoruz. Fakat içeride üstünlüğü tekrardan shortların aldığını söylemek istiyorum. Ve içeride arkadaşlar bu kadar short'un olması onların da likide olabileceği anlamına gelebilir. Bakalım bu shortları market maker ne zaman içeriye alacak? Aslında bunun en iyi zamanı tabii ki de arkadaşlar bu akşam gelecek olan faiz oranıyla birlikte netleşecektir. Akşam saat arkadaşlar tam olarak 9'da faiz oranı kararı gelecek. Biz de öncesinde canlı yayında olacağız. Şu anda beklentiler 2.5'ten 3.25'e çıkması yönünde ve bununla da kalmayacak arkadaşlar. Yani uzun vadeli faiz beklentileri de gelecek. Bunlar da önemli olacaktır. Bunları takip edeceğiz. Yani Fed'in aslında 2023'te neler yapabileceği hakkında da önemli sinyaller alacağımız önemli bir canlı yayın yapacağız. Katılmayı unutmayın demek istiyorum. Ardından burada baktığımız zaman arkadaşlar MicroStrategy 301 Bitcoin daha satın alıyor ve şu anda 130.000 BTC tutuyor arkadaşlar. Ve Michael Saylor 19.850 fiyatıyla alıyor arkadaşlar ve aldıktan sonra tekrardan Bitcoin düşüş yaşıyor. Yani adamı ters indikatör olarak kullanan birçok kişi var. Aldım dediği anda arkadaşlar short'a abanıyorlar. Bunu rally döneminde de çok defa görmüşsünüzdür. Michael Saylor ne zaman aldığını duyursa maalesef bir short sinyali geliyor ve herkes shortluyor arkadaşlar. Fakat uzun vadede tabii ki bizim için iyi bir sinyal, kurumsalların yani kurumsallara örnek olabilecek bir davranış olduğu için güzel bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ardından burada baktığımız zaman 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar arkadaşlar hala satış evrimine devam ediyorlar. Yani burada da görebiliyorsunuz satmaya devam ediyorlar.
Bakalım şöyle güçlü bir sinyal geldiği anda bu da bizlere önemli bir dönüş için sinyal olabilir. Bunu da takip edeceğiz. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman şunu görebiliyoruz. Sizlere hep bahsettiğim arkadaşlar MVR ve Z-Score'un alt bandını anlatmaya çalışıyorum. MVR ve Z-Score'un alt bandına temas geldiği anda bakın şurada dip bulunuyor arkadaşlar. Yine bakın tam olarak burada dip bulunuyor Z-Score'un alt bandı. Yine mesela burada baktığımız zaman alt bandında kaldığı sürece çok ama çok önemli al sinyalleri oluyor. Fakat şu an alt bandına gelmedik ama yine de bize şunu söylüyor. Uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumundasın. Her ay mı alırsın, her hafta mı alırsın, bunu kendin kararlaştır diyor. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda korku seviyesinde devam ediyoruz. 23 seviyesinde insanlar korkmaya devam ediyor. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.